Hüdapar Maden İlçe Başkanı İrfan Bektaş, Maden ilçesine yapılması planlanan yatırımlara ilişkin açıklama yaptı. Bektaş, Maden ilçesine yönelik ihmaller olduğunu söyledi. Hüdapar Maden İlçe Başkanı İrfan Bektaş, ilçede ertelenen kamu yatırımlarına dair açıklama yaptı. Bektaş, deprem sonrası yıkılan P T T binasını ve Ziraat Bankası binasını gündeme taşıdı. Bektaş konuyla ilgili yaptığı açıklamada deprem oldu, P T T yıkıldı, üzerinden zaman geçti, hala kalıcı bir bina yok. Geçici çözümlerle kamu hizmeti yürütülüyor. P T T sadece bir bina değildir. Emeklinin maaşını aldığı, köylünün devlete ulaştığı yerdir. Devlet vatandaşına geçici muamele yapamaz ifadelerine yer verdi. Ziraat Bankası hakkında da konuşan Bektaş, bir kamu binasında sürekli güçlendirme konuşuluyorsa orada planlama zaafı vardır. Madene yama yapılmasını kabul etmiyoruz. Güven vermeyen bina yıkılır, yeniden yapılır. Kamu kaynağı deneme tahtası değildir ifadelerini kullandı. Bektaş ayrıca Karatop Köyü'nün köprü sorununa dikkat çekerek bu mesele sadece bir köprü değil hayat meselesidir. Çocuk okula gidemiyorsa, hasta hastaneye ulaşamıyorsa burada yönetim sorunu vardır. Köylü artık bütçe yok sözünü duymak istemiyor dedi. Açıklamasının sonunda Bektaş, maden yıllardır göç veriyor, yatırım bekliyor ama sürekli erteleniyor. Soruyoruz, madene yatırım yapılmayacaksa ne zaman yapılacak? Takvim istiyoruz, proje istiyoruz, netlik istiyoruz. Geçici değil, kalıcı çözüm istiyoruz. Maden sahipsiz değildir şeklinde konuştu.